Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim ilk oyun videomu çekeceğiz. Bu Brawl Stars olmalıydı. Şimdi ben bir tane görevi yapacağım. on tane win alırsam mistik diyordu. Ben onu yapıyorum. Bir de günlük görevleri de açtım bu kayıttan önce. Uzatmadan oynayalım. Çabukça bitirmek istiyorum bu görevleri. Biraz da güçlendirdim karakteri. Shelly'yi daha doğrusu. Hemen gidip atacağım golü. Ali Yaz'a vereceğim aslında. Neden tanıyor ki? Biraz biliyor sanırım oyunu. Çünkü ee, Ali Yaz'ı tanımayanlarınız vardır belki. O bir Brawl Stars YouTuber'ı ve sanırım o da onun fanı. Bu da onun fanı. Ve az önce arkasında duran ekranda gördüğüme göre elmastı. Oradan biliniyor ki iyi oyuncu ve o bizim takıma düşmüş. İyi oyuncu iyi oyuncu verilir tabii ki. Tamam, maçı bitirdim çabuk. kırk iki saniye bitirdik maçı. Uzatmadan tekrar basalım. Hiçbir şey yapmadan tekrar basalım. Bakın bu görevi diyordum. Bu görevi diyordum. Keşke tekrar basaydı Surge. Basmadı. Canı sağ olsun. Ee, çabukçuk bitirmek istiyorum. dört maç kaldı onu bitirmemize. Onu da açıp bitiririz sanırım videoyu. Kısa olsa da. Edgar öldürdü. Bir de ben Edgar'ı aldım. Neden söylüyorlar ki oradan, ben anlamıyorum. Güzel attım golü şu. on dokuz saniye, yirmi saniye tabii. Tam değil. Attı golü ve bitirdi. otuz saniye bitirdi maçı. Çok iyi. Çabuk bitirmeye çalışıyordum maçı. Maçı are you an angel bu. Neyse, hemen girelim maça. Hiçbir hediyeyi almadım. Ee, aldım da bununla videodan olanları, videodan aldıklarımın hiçbirini almadım. Açmadım. Ee, sonunda açarız belki. Ee, hemen bunu alalım. Bunları alalım. Öldürecek beni Edgar. Edgar gelme. Vuruyor. Ulti atabilsem öldürecektim. Güzel oynuyor. Mati atsa golü çok güzel olur. Atamadı sanırım. Bir şey ol, bir şey değil. Mati oradan sağ çıktı sanırım. Sağ çıktı dediğim gibi öldü ya adam. Evet.
Yapmak istediğim şey yapamadım. Bir şey olmaz, canı sağ olsun. Ama Edgar çok iyi oynuyor. Bunu söyleyebilirim size. Bak topu da getiriyor. Vurdu, gol sanacak ama değil. Çünkü ben varım burada. Ben de oynuyorum da. Ama Edgar'ın karakteri çok güçlü. Edgar çok güçlü. Shelly'ye karşı. Yani o bayağı bir güçlendirmiş aslında karakteri. Bende ise sadece sekiz. Hemen götür onu lütfen. Bundan da eşyalar da alındı. Tabii tabii tabii. Atın lan bu golü. Oğlum at ya golü, atsana, bırak bana, bıraksana bana. Neden bunu yapıyorsun? Lan neden yapıyorsunuz bunu? Bıraksanız atacağım ya ben zaten golü. Çok garip insanlar var ya diyor. Edgar'da garip bir şey mi var? Ben öyle mi görüyorum yoksa? Bunu alır mıyım? Şey. Tamam, çok iyi. Versene bana. Hocam bunlar da çok dibine girmişler. Bezin. Beyzin. Tabi. Atarım ben bu golü. Çok zor oldu bu maç. Ee, bir türlü bitir. İzin vermedi Edgar bitirelim tabi. İçimizden de geçti burada. Üç kişi bizden bir Edgar alınca böyle oluyor maalesef ki. Top isteyecek. Topa izin vermeyeceğim. Tabii ki, tabii ki. Attım topu uzağa. Çok iyi. Maçı uzatmalara götürmezdim yani. Mümkün değildi, götüremezdik. Hocam Edgar tek başına içimizden geçiyor şu an. Onun hiç profiline de bakmadım ama bence iyi oyuncudur. Tamam, bitti, bitti maç. Kazandık. Zor olsa da kazandık. Bizimki toksik. Tabii son iki maç. İki maçta da inşallah galip oluruz. Mystic'i de atarız ya. İnşallah Mystic'i atmaya zamanımız olur. İki dakikaya falan bitiririz. Açarız Mystic'i. Gelecek videoda da Nita'yı yaparız. Hocam çok güzel. Alırım ben bunu. Ver bana. Topu at bana. Neden bak kanka, neden? Tamam. En azından attı topu bana. Biraz daha tez atabilirdi. Çabuk atabilirdi. Ama ben o güzel vurdu. Ama ben Mystic'ten o kadar da heyecanlı değilim. Çünkü az önce de bana Mystic oldu ama iki yüz ve güç puanı ne çıktı. O yüzden hiç heyecanlı değil. Burada New Area yazıyor. O ne?
Neyse. Emirhan kim lan? Sanırım kendisidir. İnşallah. Şimdi bunu alamam. Aldım ya da. Ama canım az. Hiçbir şey de atamam. Golü mümkün değil atamam. Ama Emirhan olmadı, yapamam. Tamam, attım golü. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir gol kaldı Mystic'e ulaşmamıza. Ultisi de olmazsa atarım. Bizimki çok güzel. Tamam, Mystic'imize ulaştık arkadaşlar. Oldu Mystic. İnşallah Mystic'i verir. Epic, bu benim kendi kutum. Bu da benim. Mystic'imi verdi şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Shelly'nin aksesuarını verdi. Bir şey olmaz. Açalım buralarda şeyleri de. Game Grab. Bunu açtık. Buradan bir şey olmadı mı? Neyse. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu aldık. Bunu aldık. Buraya kadar geldik. Tamam. Burada hangisini alalım? Bit sekiz bit iyi karakter ama ben Dynamike alacağım. Artık bir karakterimiz daha oldu. Ya bir oha, bunları da alacağız. Tamam, çok iyi. iki yüz on kupada da El Primo'yu alacağız. Bu gelen şeylerle de Shelly'yi biraz güçlendirdik mi yeterlidir bence. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşürüz. İsterseniz buraya karakterlerime de bakın. Bir ilk video için bence karakteri çok iyi. Ee, gelecek videolarda görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir de bir farklı e, oyunlarda da böyle şeyler yapmamı istiyorsanız oyun ismi yazın. Ben oyun ismi bulamıyorum. O yüzden e, oyun bulamıyorum. O yüzden de yapamıyorum. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.